Geçtiğimiz günlerde Venom Zehirli Öfke 2'nin fragmanı çıktı ve çıktığından beri herkes fragmandaki detayları konuşuyor. Instagram hesabımızda biz de birkaçından bahsetmiştik. İşte 11 başlıkta Venom Zehirli Öfke 2 fragman detayları. Venom filminde ilk kredi bloğundan hemen sonra Woody Harrelson'ın canlandırdığı Cletus Kasady ile tanışmıştık. O kısacık tanışma sahnesinde Cletus Kasady şu tehditkar söylemde bulunmuştu.
There's gonna be carnage.
Buradan çıktığımda katliam olacak. Bu sahne iki karakter arasında bir tür mevcut ilişki veya bağlantı olduğunu ima ediyordu ve devam filminin fragmanında Cassidy'nin filmler arasındaki geçen sürede Eddie'ye oldukça ilgi duyacağının kanıtı gibi. Öyle ki bu iki karakter arasında bir iletişim olduğunu kanıtlarcasına Cletus Kasady'nin hücresinde "Seni düşünüyorum Eddie" diye giriş cümlesiyle yazdığı kartpostalın çok benzerini fragmanın hemen başındaki kahvaltı sahnesinde Eddie'nin elinde görüyoruz. Bu da bize Cletus Kasady'nin Eddie ile yazışarak iletişim kurduğunu gösteriyor. Bir başka kanıt da ilk filmin sonunda Cassidy'nin bulunduğu hapishaneyi göstermesi, Eddie'nin hapishaneyi andıran demir parmaklıklı bir yoldan ilerlemesi ve yine fragmanın bir yerinde Cassidy'nin "Tekrar hoş geldin Eddie Brock, uzun zaman oldu, seni çok özledik" sözleri.
Welcome back, Eddie Brock. It's been a long time. Miss you so much.
Kartpostal demişken hemen buradaki bir başka önemli ayrıntıdan bahsedelim. Kartpostala yazı yazan Cletus Kasady, "Asla gelmeyecek olan kurtarıcıyı karanlıkta bekliyorum" cümlesi biter bitmez kartpostalın üstünde yürüyen örümceği sert bir biçimde ezerek öldürür. Bu sahne örümcek adamın orada bir yerde olduğu ancak Venom'a yardımcı olamayacağı konusunda açık bir ipucu gibi gözükmekte. Yani kısaca örümcek adamı daha henüz Sony yapımı Venom filminde olmayacağının kanıtı gibi. Ravencroft, akli dengesini yitiren suçluların hapsedildiği ve tedavi edilmeye odaklanıldığı bir senatoryumdur. Örümcek Adam'ın çizgi romanlarında yer alan Ravencroft, onun suçluları yakalayıp içeri tıktığı yer. Carnage açıkça bu filmin ana kötü adamı iken devam filminin bu fragmanında aynı zamanda Naomi Harrison karakteri Francis Barristan'ı, yani namı değer Shriek'i tanıtıyor. Marvel çizgi romanlarında Shriek, Carnage'ın hem ortağı hem de sevgilisi. Yangın sonrası Shriek, Ravencroft'tan biriyle çıkıyor. Ama acaba kim? Bunun cevabını ancak filmi izlerken öğrenebileceğiz. Örümcek Adam'ın fotoğrafçı olarak çalıştığı bir gazete vardı ya, işte onun adı Daily Bugle. Fragmanda iki yerde karşımıza çıkıyor. İlk olarak Eddie gece vakti masasında çalışırken açık olan bilgisayar ekranında gazetenin web sitesini görüyoruz. Hemen ardından ise Dedektif Mulligan'ın okuduğu gazete olarak. Bu konuyu ilginç kılan ise burada kullanılan gazete logosunun Sam Raimi'nin çektiği Örümcek Adam üçlemesindeki gazete logosu ile aynı olması. Dedektif Mulligan'ın okuduğu Daily Bugle gazetesini buruşturup atarken iç sayfalarındaki bir haber manşeti dikkat çekiyor.
Tüm harfleri net olarak görünmese de haber başlığının Avengers Lose to Nightmare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani yenilmezler kabusa yenildi. Çıkan söylentilere göre burada yazan ve Nightmare'in yani kabusun Marvel sinematik evreninde merakla beklediğimiz Doctor Strange Deliliğin çoklu evrenindeki kötü karakter olduğu. Peki kim bu Dedektif Mulligan? Dedektifi biraz öfkeli gördüğümüz fragmanda Venom'un düşmanca tavır sergileyip saldırmak istercesine harekete geçtiği bir sahne var. Bu da aralarında bir ilişki olduğunu bize kanıtlıyor. Çünkü çizgi romanlarda Dedektif Patrick Mulligan kendine ait bir simbiyot yani ortak yaşam sunucusu olan bir polis memuru ve adı da Toxin. Çizgi romanlarda bir kahraman olarak gördüğümüz Toxin, ortak yaşamların ev sahipliği yaptığı insanların doğasını aldığının da kanıtıdır aynı zamanda. Marvel çizgi roman evreninin bilinen en eski varlıklarından biri olan Knull, karanlıklar ve simbiyotların tanrısı olarak bilinmekte. Bir başka deyişle simbiyot yani ortak yaşam ırklarının yaratıcısı. Fragman sonundaki vitray çalışmasında ve Cletus Kasady'nin hücresinin duvarlarında bir sürü sembol görüyoruz. Bunların hepsi Knull'u işaret etmekte. Fragmanın sonunda Eddie markete çikolata almak için girer ama çikolata olmadığını öğrenir. O sırada Venom market sahibini seve seve yiyebileceğini söyler. Ve romanı bilenler için esprili bir diyalog ortaya çıkar. Çünkü çizgi romanlarda Eddie insan yememesine karşılık ona çikolata vereceği üzerine Venom ile bir anlaşma yapar. İşte bu espri de buradan geliyor. Son olarak Eddie fragmanın başında market içinde yürürken Marvel'ın efsane ismi Stan Lee'yi bir dergi kapağında görüyoruz. Bugüne kadar her Marvel filminde ufak ve komik rollerde karşımıza çıkan Lee'yi bildiğiniz üzere 2018 yılında kaybetmiştik. Venom Zehirli Öfke 2 filminde de dergi kapağında Lee'nin resmi kullanılarak adeta bir saygı duruşunda bulunulmuş. En son çıkan fragmanlardan ve film dünyasından gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.